Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, eski Amerikan Başkan Yardımcısı Pence, İsrail askerlerine övgü yağdırıp mermilere imza attı. Değerli izleyenler, eski Amerikan Başkanı Mike Pence, kuzeydeki İsrail askerlerini ziyaret ederek sınırdaki top mermilerine imza attı. İsrail basınındaki haberlere göre Tel Aviv'e gelen, gelen Pence, ülkenin kuzey sınırında bulunan bir grup İsrail askerini ziyaret etti. Yediot Ahronot gazetesinin haberinde İsrail'in Lübnan sınırındaki askerleri ziyaret eden Pence'in burada top mermilerini de imzaladığı aktarıldı. İsrail askeriyle sohbet eden Pence, yaptıklarınızı takdir ediyoruz. Amerikan hükümeti adına artık konuşmuyorum. Ancak Amerikan halkı adına biz sizlerin yanındayız ve olmaya devam edeceğimizi söylüyorum ifadelerini kullandı. X sosyal medya platformundaki hesabında da ziyarete ilişkin kareler paylaşan Pence, gördüğü askerlerin birçoğunun aynı zamanda Amerikan vatandaşı olduklarına da dikkat çekti. İsrail ordusunun yedi Ekim'den beri Gazze şeridine yoğun saldırıları devam ederken, Lübnan'la İsrail sınırı da karşılıklı füze atışları ve çatışmalara sahne oluyor. Trump döneminde başkan yardımcılığı görevini yürüten Pence, kilise mensubuydu. Pence, Trump döneminde Evan Lecht gölge başkan olarak anılıyordu. Değerli takipçilerimiz, İsrail ile Filistin arasındaki savaş her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. İsrail ordusu havadan sivil bölgelerini, sivil altyapıyı tahrip ediyor. Kadın, çocuk, sivil demeden tüm yerleşim yerlerini havadan bombardıman altına almaya devam ediyor.